Dominik'te 3-1 gönüllüler önde ilk turda. Şimdi Sedat Eser West'e karşı. Hazır. İkisi de aynı anda aldı. Ama mühim olan iyi döndürmek. Kim önce yerleştirecek? Sedat 1-0 önde. Sedat önde, Eser de koydu. Sedat ikinci yerine koydu. Doğru organize olamadılar. Sedat üçüncüyü aldı.
Bekle biraz Fatih, bekle. Abi bekle. Şimdi ha.
3 oldu. Sedat 3 oldu.
Biraz geri gitmen lazım Fatih. Biraz. Koşsana Fatih. Fatih. Koşsana buradan biraz.
Şu anda 3-2. Sedat 3. Eser 2. 3-3 yaptı Eser. Ünlüler takıldı. Ünlüler takıldı. Furkan düştü. 4 oldu. Eser 4 oldu.
Beraber, beraber.
Ben de. Eser avantajlı çok güzel aldı. Sembolü çok güzel aldı Eser.
Bekle Fatih, bekle, bekle.
Sedat koyamadı Eser. Şimdi olmadı. Sedat da koyamadı. Eser 5. Sedat 4. zorluyor. Sedat yine yapamadı. Eser yapamadı. 5 oldu. 5 oldu şu anda. Ünlüler yapamıyor adeta. Şimdi 4 oldu Sedat. Evet Eser şimdi 6.yı aldı. Avantaj Eser'de. Evet onlar takıldı şimdi de. Bir ünlüye bir gönüllüye gidiyor oyun. Şimdi Eser 6. yerine koydu. Sedat 6.yı aldı. Eser daha yakın ama kilitlendiler. Sedat, Sedat, Sedat 6 yaptı. Kim yerleştirirse o kazanacak. Sonuncu artık. Sonuncu. Sadin düştü. Sedat alamadı. Sedat alamadı. Eser aldı. Eser aldı. Sedat alamadı. Sonuncu. Sonuncu artık. Eser koyamadı.
Sedat kazandı. 3-2. Gönüller 3, Ünlüler 2 oldu.